Yeni bir soru yorum programıma hoş geldiniz. Sizlere iskenderun nokta org Haber stüdyolarından sesleniyorum. Ben Ufuk Aktu. Bugünkü konuğum İsmail Kaya. İsmail Kaya marangozluk e, aşkıyla yola çıkmış. Keman öğrenme mücadelesiyle bugün ünlü bir keman yapan usta haline gelmiş. Başarı hikayesi örnek alınacak bir insan. Onunla bugün hayatındaki evrelerini, geldiği noktadaki evreleri konuşacağız. Bu başarı hikayesini kendinin ağzından yaşadıklarını dinleyeceğiz. İsmail, hoş geldin.
Hoş bulduk.
Önce bir kendini bize tanıtır mısın? İsmail Kaya kim? Nerede doğdu? Ailesi kimlerden oluşuyor? Babası kimdir?
Ee, bin dokuz yüz yetmiş altı İskenderun doğumluyum. Ee, aslımız bizim Mardin'den gelme ama ben İskenderun'da doğma büyüme İskenderunluyum. Ee, pek Mardin'de de bir bağım yok. sekiz kardeşin altıncısıyım ben bu arada. Ee, kalabalık bir aileyiz. Biraz şeyden, e, maddi imkansızlıklardan dolayı da pek okuma şansım olmadı. E, ilkokulu bitirir bitirmez dayımın atölyesine verildim. O tarihten sonra da e, İskenderun'da zaten hep İskenderun'daydım. on bir yaşında meslek hayatıma başladım.
Dayınızın atölyesi marangozluk üzerine bir şey mi?
Marangozluk atölyesinde dedim.
Neler üretiliyordu orada?
Marangozluk yani kapı pencere yapıyorduk o zamanlar.
Evet.
E, aslında okumayı da çok istedim. E, dedim ya maddi imkansızlıklardan dolayı. Çünkü babam pazarda hamallık yapardı. Hamallıktan da tabii sekiz kardeşti. E, anca geçimimizi sağlıyorduk. E, mecburen marangoz atölyesine verildim. E, orada çalışmaya başladım.
Kaç yaşlarındaydın? Bu keman işi nasıl oldu?
on bir yaşında, on bir yaşında ki marangozluğa verildim. Yani ilkokul bitti. Ee, ya şöyle, gerçi şöyle bir şey de var. Yani ben okusaydım çok da bir yerlere varamazdım. Şundan dolayı, kafamı çalışmadığından değil de e, hani beni yönlendirecek bir, yani kanalize edecek bir adam olmadığı için o dönemlerde muhtemelen e, savrulup gidecektim. Belki de böylesi daha iyi oldu. Yani on bir yaşında marangozhaneye verildim.
Bu kemanla ne zaman tanıştınız? Nasıl tanıştınız?
Kemanla aslında çok geç yaşta başladım. Yani e, bir askerlik dönemi oldu. Askerden sonra e, marangozluğa devam ettim. yirmi dört yaşındaydım. E, ilk yapmayla değil, ilk çalmayla başladım. İşte bir müzik e, heyecanı, hevesi vardı. Tabii o zamanlar keman ulaşılmaz bir alet gibi geliyordu. Büyülü bir alet. Benim için hala öyle.
Hı hı.
O, o zamanlar gitar çalmaya heveslendim. Gitar çalacağım ben dedim. Çünkü o zamanlar dinlediğim işte rock, pop müzikleri dinliyordum.
E, keman aklımın ucundan bile geçmiyordu kemanı. İskenderun'da çalındığını bile, bile bilmiyordum. O zamanlar işte bir araştırmaya başladım. Derken İskenderun'da ressam olan Mete abi, Mete Başkır, buradan da selamlarımı gönderiyorum. Onunla ilk tanıştım. İlk kemanı onun evinde gördüm. Evinde elime aldım. İlk kemanı aldığımda hatta şey oldu, biraz şaşırdım. Ee, inanılmaz zarif bir alet. Sonra şey dedim, aa, abi dedim tahtaymış ya falan dedim. O konuyla o kadar alakasız bir adamdım. Tabii o güldü. Ne, ne zannediyordun dedi. Ben plastikten zannediyordum. Yani çünkü ben de ahşapla uğraştığım için hani bu ahşabı nasıl bu şekilde sokuyorlar falan. O zaman resmen e, yapana büyük saygı duydum. Yani serüvenim orada başladı.
Evet.
Sonra biraz araştırdım. Bunun kursunu alabilir miyim? Veya çalıyor musun dedim ona, Mete abiye. Çalıyorum dedi. Ya bir şey çalar mısın dedi. Kemanın sesine orada büyülendim. Ve ben keman çalacağım dedim. İlk orada başladı keman heyecanı, hevesi. Daha yapım tabii şey yoktu. Yani aklımın ucundan bile geçmiyordu.
Evet. Peki ders aldınız mı, bunun kursunu falan aldınız mı?
Kursa ilk altı ay, ilk ilk altı ayda kursa gittim.
Onun, onun hikayesi nasıl oldu?
Tabii bu arada işte sıkıntı şeydi, e, ekonomik bağımsızlığım yoktu. Evden sadece harçlık, harçlık alıyordum. Çünkü e, kalabalık ailede sistemler budur. Yani haftalığını alır eve götürürsün, size hafta sonu bir harçlık verirler. Harçlığım sadece kurs parama yetiyordu. Kurs paramda işte keman alacak parayı bulamadım. Zaten baba duydu, çıldırdı, yani çalgıcı mı olacaksın dedi. Yani öyle bir kültürden gelme biri değildi zaten. Sana para mara yok dedi bu sefer. Ya dedim sen vermesen de ben bunu çalacağım. Daha sonra keman alacak parayı bulamadığım için acaba ile başladı. Kendi kemanımı kendim nasıl yapabilirim? Ee, yoluna girmeye başladım. Tabii burada Mete abi de çok büyük e, şey oldu, destekçim oldu. Yani benim bunu yapabileceğimi, senin o kabiliyette olduğunu söyledi. Acaba ile başladım. Önce yapbozla başladım bu işe. Yapım serüveni sonradan başladı yani. Tabii şöyle güzel, bazen yokluğun da e, çok güzel, eğer avantaja çevirebiliyorsanız çok güzel size kapılar da açabiliyor. Zaten şey de var, mesela geçmişteki, tarihe geçmiş insanlara hep bakıyorum. Hep izbe yerlerden gel, yokluktan gelme insanlar bunlar.
Evet.
Ki o zaman da iyi ki para bulamamışım, iyi ki de biri, daha doğrusu biri keman hediye etmemiş. Bunlar güzel şeyler. Bunu avantaja çevirdim. Bana başka bir dünya sundu bu keman yapımı. O şekilde başladım. Önce yapbozla başladım tabii.
Evet. Evet. Peki o marangoz dükkanında zaman bulabiliyor muydunuz? Orada neler yapıyordunuz? Size ne öğretmişlerdi?
Ya gündüz işte saat sekiz, akşam yediye kadar normal e, rutin atölyede çalışıyordum. Dedim ya çok fazla bir özveri gösterdim.
Hı hı.
Çünkü seviyordum ve sonradan aşka dönüştü zaten bu iş. Eğer aşıksanız e, ekstra bir zaman harcamanız gerekiyor. Zaten sevgi olmazsa zaten bu işler olmuyor. Saat yediden sonra bu işleri yapıyordum. Yıllarca böyle yaptım. Yani on dört on beş yıl bu şekilde devam ettim bu işlere.
Yani sabah sekiz, akşam yedi. yediden sonra saat dokuz ona kadar e, keman yapmaya başlamıştım.
Yani bu keman yapmaya başlarken de enstrümanı çalmak için de bir ders aldın mı?
Tabii de, de, altı ay ders aldım.
O nasıl oldu? Nerede aldınız?
altı ay ders aldım. İşte e, İskenderun Musiki Derneği'nde derslere başlamıştım.
Hı.
Bu arada da koro çalışmalarına katılıyordum. Orayı bırakmadım. Orada çünkü keman e, çalarken orada ilerlememi sağladı. Bir çevre oluşturdu bana. Bu arada keman yapmaya devam ettim.
Kaç saat çalışıyordunuz ya?
Yani toplamına baktığın zaman e, bir on üç on dört saat çalışıyordum böyle. Bir bu on on beş yıl sürdü o şekilde. Ama dedim ya, e, eğer aşk, aşk olmazsa bu insan, herhangi bir insanın kaldıracağı bir şey değil.
Peki bu peki bu zorluklar, bu size bu engeller hem imkansızlık olsun hem de şey konusunda olsun, yani kemana ulaşamama konusunda olsun veya yapım aşamasında olsun.
Evet.
Bunlar size ya yeter artık ben yapmayayım, başka bir işle uğraşayım dediğiniz anlar oldu mu? Yani
Çoğu zaman oldu. İki sefer hatta bu işi bıraktım. E, tabii üç gün sürdü. Üç gün sonrasında bir sorgulamaya başladım. Kendi kendimle tabii çelişiyorum, çelişiyordum. Kendi kendime sorular sormaya başladım. Ya tamam ben bunu bırakınca ne olacak falan diyordum. Ee, sonra işte kendim sorup kendim iç, iç sesimle cevaplaşıyordum bu sefer. Üç gün böyle mücadele edip tekrar atölyeye dönüyordum. Yani bunu birkaç sefer bıraktım. Çünkü hakikaten zor bir iş. Temelini aldığım bir iş değil. Ee, bilgi sahibi olduğum bir iş değil. Tabii bunlar beni çok yordu. Ee, zamanla şey, kendi kendime şeyi de sordum. Ya bu işi yapanlar nasıl yapıyor? Bunun bir yolu vardır mutlaka. Her şeyin bir yolu olduğu gibi. Tabii bu soruları sordum da kendi içimde de net cevaplar aldıktan sonra tekrar atölyeye dönmeye başladım. Zaten onlar da hep dönüm noktası oldu. Ondan sonra devam etmeye başladım. Yani artık şimdi zorlanmıyorum. Evet şimdi de zorlanıyorum ama bunun bir aşılabilecek bir şey, problem olduğunu biliyorum. Ona göre hareket ediyorum ve aşılıyor bir şekilde.
e, sadece keman mı üretim yapıyorsunuz? Başka enstrüman var mı?
Ee, eskiden eskiden ekonomik kaygılarım çok fazla vardı. Şu anda var ama o zaman da şöyle şey vardı. Ee, ekstra bunun yanında bağlama da yapıyordum. İşte çok fazla e, tamiratlar yapıyordum. Dedim ya, ekonomiyle ilgili bir şeydi.
Evet.
Bir zaman sonra bu işlerin beni çok yorduğunu e, ve bir işte branşlaşmam gerektiğini düşünmeye başladım. Tabii Türkiye şartlarında aslında bu radikal bir karar. Çünkü branşlaşmaya başladığın zaman e, alan daralıyor, e, müşteri kitleniz de daralıyor.
Hı hı.
Bu sefer e, hitap ettiğiniz kesim daraldığı için de ekonomik kaygılar da çoğalmaya başlıyor. Ama olsun, ben hep bütün riskleri göze aldım. Bir işte uzmanlaşmam gerektiğini hissettim. Çünkü dedim ya, birkaç enstrümanla uğraşınca hepsini yarım yapmaya başlamıştım.
Evet.
Ondan sonra diğerlerini elemeye başladım. Sadece kemanla yürümeye başladım. Şu an geldiğim nokta e, beni had, yani çok fazla mutlu ediyor.
Ve doğru bir karar aldığımı o zaman da şu anda daha net anlıyorum.
Öncesinde kemanın dışında cello yaptınız herhalde bir.
Cello'ya sonradan başladım. Aslında sadece şu an keman yapıyordum. Derken dediğim gibi e, ekonomik kaygılardan dolayı bağlama yapmaya başladım. Bayağı bir müddet bağlama yaptım. Sonra bıraktım. Bıraktıktan sonra tabii iş alanı da doğdu. Keman yanında viola ve violonsel yapmaya da başladım.
Hmm.
Tabii bunları yapınca da o boşlukları da doldurmaya başladı. Öyle bir avantajım oldu bu arada.
İlk ürettiğiniz veya elinizden çıkan kemanla ilgili bir yaşantınız, yaşamış olduğunuz bir anınız veya var mı lan?
Onunla ilişkim, onunla ilişkim bayağı bir duygusal, bayağı güzeldi. Ee, ilk telini takarken böyle ah, sıcaktı, İskenderun sıcağını zaten bilirsiniz. Nasıl terliyorum, heyecanlıyım, nasıl bir ses çıkacak. Ee, tabii o keman duruyor mu derseniz durmuyor. Onu ben birine hediye ettim. Ee, ya şöyle bir şey var. Dünya çapında insanlarla görüşüyorum şu an. Hiçbir keman yapımcısı ilk yaptığı kemanı saklamaz. Ya kırmıştır, ya birine hediye etmiştir, ya da onu görünmeyecek bir yere koymuştur. Çünkü bizim keman yapımı sanatı araba sanatı gibi değil yani. Bakın buradan buraya geldim gibi değil. Hep en güzel enstrümanla anılmak isteriz. Dünyanın en iyi keman yapımcısı Antonio Stradivarius da aynı cümleyi kullanmış. E, eşinin mezarına gidiyor. Sana güzel bir keman sesi dinletemeden öldün diyor. Onunla bir hayıflanıyor. E, geçen İtalya'da e, dünya çapında bir ustanın bir röportajını dinlemiştim o zaman. E, yaptığınız en güzel keman hangisi diyor. Elindeki kemanı gösteriyor. Bu diyor. Bunun ne özelliği var? Son yaptığım keman ondan dolayı diyor.
Evet.
Orada da aynı endişeler, kaygılar. Çünkü dünya, dünyanın her tarafı gitseniz bu dünya aynı dünya.
Ee, uluslararası diyaloglarınız, ilişkileriniz de var. Yani yabancı dilinizin de olmadığını biliyorum ben.
Evet. Evet.
Yani bir İngilizce veya bir başka bir yabancı diliniz yok ama çok da aktif bir iletişiminiz var.
Maalesef.
Bu iletişiminiz sayesinde e, neler size kazandırdı enstrüman yapımında?
Ee, ya dil konusunda, dil konusunda, dil konusunda, evet, dil konusunda hala muzdaripim ama e, çalışmaktan inanın şey yapıyorum.
Veya kimlerle bu arada görüştünüz, ettiniz
Ya, ders çalışmaya fırsat bulamıyorum. Hep ihmal ettim. Ee, tabii dedim ya, aşk sizi bir yere kadar götürüyor. Aşk bu işin e, temeli.
temeli?
Nokta atışı. Türkiye'de baktım artık şey yok. E, görüştüğüm hocalardan bayağı bir bilgi aldım zaten. Bir yerden sonra bana yetmediğini anlamaya başladım. Bu sefer yurt dışındaki insanlarla nasıl diyalog kurmaya başlarım diye düşünürken, tabii bunları düşünürken, ya Simyacı kitabında şöyle güzel bir cümle vardır. Siz bir şeye karar verirseniz kainat sizin için seferber olur. Ben bu soruyu sormaya başladığımda kendime, evet kainat hakikaten benim için seferber olmuş gibi bir şey oldu. E, dolaylı olan burada bir arkadaşım var, işte ben ilk violonseli ona yaptım. Onun violonsel hocası Belçikalı violonsel sanatçısı. Derken işte e, bu arkadaşım Eren, violonsel hocası, konservatuvar violonsel hocalığı yapıyor.
E, Nicolas bunu Eren'i e, Paris'e workshop'a götürüyor. Cellocuların olduğu workshop'a götürüyor. Oradan çıkışı da Brüksel'in dünyaca en ünlü ustalarından birinin yanına ziyarete gidiyorlar. Eren döndükten sonra bana bunu anlattı. Böyle bir ustayla tanıştığını. Eren hemen dedi ki Nicolas'ı ara benim için. Ben Brüksel'e gideceğim. Bu ustadan bana randevu alabilir mi diye. Nihayetinde bir randevu aldı. Oraya gittim. Atölyesinden büyülendim zaten. Giderken de bir keman götürdüm. Ee, sıcak davrandı, sıcak karşıladı. Kemanımın nasıl yaptığını sordu. Tabii teknik bilgiler de vermeye başladı. Bu arada ben işimi geliştirirken de bu şekilde geliştirdim. Yani herkesin yanına, her gittiğim yanına bir, bir keman götürüyordum. Götürürken de herkes kendince bir tecrübesini aktarıyordu bana.
Evet.
Aktardığında da dönüyordum. O te, anlattığı şeyleri de kemana uyguluyordum. Bu şekilde gelişiyordu. Tabii bu gidiş gelişleri biraz daha sıklaştırmaya başladım. Tabii özgüven geldi. Ee, sonra baktım yani dil olmadan da bu iş oluyor. Zor oluyor. Evet zor oluyor ama e, nihayetinde engel değil. Engel olmadığını da gördüm. Çünkü önümde bir duvar gibiydi, set gibiydi. Hep kafamda çizdiğim böyle bir şablon vardı benim. İşte yurt dışına gideceğim, nasıl yapacağım, nasıl diyalog kuracağım. Hepsi halloluyor. Ki şu an teknoloji çağındayız. E, Translator diye bir şey var. Çeviriyorsunuz ki iki sene önce Fransa'da bir arkadaşımın yanına gittim. on gün kaldım orada. Sadece Translate'le e, eğitim aldım orada. Yani yanında tercü, şey, tercüman yok. on gün orada kaldım.
Şimdi diyorsunuz ki en son yaptığınız, en iyi yaptığınız, ondan önceki nasıl diye artık geriye dönüp bakmıyoruz.
Evet.
Üstüne ekleyerek, geliştirerek götürüyoruz. Peki bu kemanlar içerisinde veya cello'dan da bahsedebiliriz.
Bazen evet. Hı hı.
Ee, belirli yerlerde bunu çalanlar oldu mu? Veya bu enstrümanın sesinden dolayı değerlendiren, puan veren oldu mu? Böyle bir yaşam var mı?
Hal oluyor, hal oluyor. Ee, her yaptığım enstrümanı yurt dışında veya yurt içinde gönderdiğim zaman zaten bir müddet sonra onların e, görüşünü almak için ben kendim de arıyorum. Konser salonunda çalınanlarda da e, kendim de bulunuyorum. Hem kendimi kritik ediyorum, hem onların fikrini de alıyorum. E, dünya çapında yapımcılar ve ses bilimcileriyle de çalıştım ben. Onlardan da bu arada e, ya şöyle, şöyle biz bu kültüre çok yabancıyız. Bilgi de e, internetten de kolay ulaşılıyor olsa bile bu iş tezgah işi, bilgi işi, karşılıklı diyalog işi, his işi çünkü bu.
Evet.
O insanlarla görüştükten sonra e, sesin, e, frekansların ne anlama geldiğini öğrendikten sonra yaptığım enstrümanlar çok daha farklı olmaya başladı. Zaten bunun da neticesini de almaya başladım. Şu an artık o uç noktalardan e, o ustalarla konuşmaya başladım. Çünkü devamlı gelişiyor.
Evet.
E, bunun yanında da tabii yarışmalara da gidiyordum. Bu birkaç seneden beri ara verdim.
Pandemiden dolayı tabii şüphesiz.
E, hem pandemiden dolayı hem kendimi biraz yetersiz görmeye başladım. Çünkü dünyada bu işi çok iyi yapanlar var. Oraya gittikten sonra anlıyorsunuz bunu. E, oturduğunuz yerde, yani dışarıyı görmeden bunları anlamanız mümkün değil. O gittiğinizde, o platformda e, yer aldığınız zaman Sizin boyunuzu, yani nerede olduğunuzu, hangi e, doğru yolda olup olmadığınızı da zaten orada çok daha net, net görüyorsunuz. Döndükten sonra bir kritiğini yapıyorsunuz ve diyorsunuz ki evet, ben bu işte biraz daha ilerlemem gerektiğini. Zaten dünya çapındaki ustalarla görüştükten sonra zaten bunları da onlar söylemeye başlıyorlar. Şurayı halletmen lazım diyor. Herkes, herkes bir şey gösteriyor.
Evet. Bunların için.
Kendimi yeterli hissettiğim anda e, muhtemelen yarışmalara tekrar katılmaya devam edeceğim.
Peki Türkiye'de yine keman yapım ustaları var mı? Bu, bu aşamada Türkiye'nin e, portföyünde nasıl?
Var. E, ya biz bu keman kültürüyle aslında Türkiye olarak çok geç başladık. Ona, ona rağmen hızlı ilerliyor. Bu işin Türkiye'de dört tane bölüm var. Dört üniversitede bölüm var. Çalgı yapım bölümü, keman yapım bölümü var. Orada da güzel işler yapılıyor. Çok yetenekli öğrenciler de yetişiyor. Ee, benim oraya gitme şansım olmadı ama e, diyaloglarım hala devam ediyor. Onlar da, onlardan da bazı teknik bilgiler de alıyorum. E, ama bu anlamda e, yeterli miyiz? Değiliz.
Evet.
E, ama olacak mı? Tabii ki olacak. Güzel çalışmalar da yapılıyor. E, ileride bu aşamayı, bu kaliteyi de e, gitgide yükselteceğiz ki yükseliyor. Çünkü her gittiğimde seminerlerde onlar, o yüksel, yükseldiğini görüyorum zaten.
Peki şu anda buradaki bir kemanla ilgili bize biraz bilgi verebilir misin?
Buradaki keman, e,
Nelerden oluşuyor mesela? Ee, önemli ve güzel bir keman, iyi bir ses çıkartan, değerli bir keman nasıl yapılıyor? Hangi parçalardan oluşuyor?
şimdi şöyle, bu benim çaldığım bir keman, eski bir keman. E, daha kendime bir keman yapamadım bu arada. <laughs> İşlerim yoğunluğunda. Eski bir keman, eski kemanları ben çok seviyorum. E, bu kemanın, e, şimdi şeyden bahsedeyim ben size. E, tahtasından, ağacından bahsedeyim.
Hı hı.
Kemanın arka tahtası akçaağaçtan yapılıyor. Arka tarafı, yanları ve sapı akçaağaçtan yapılıyor. Yalnız şöyle bir şey var. Akçaağacın e, yeryüzünde yüz yirmi beş tane çeşidi var. Kullanacağımız yöre çok önemli. Yetiştiği, ağacın yetiştiği yöre çok önemli.
Evet.
Dünyanın en güzel akçaağaçları bizim Türkiye'de de yetişiyor ama Türkiye'deki yetişen akçaağaçlardan güzel köprü oluyor. İklimden dolayı ağaç sert yetişiyor. Köprüye de sert bir ağaca ihtiyaç var. Onun için Türkiye'deki ağaçları kullanabiliyoruz ama arka tarafa kullandığımız ağaçlar dünyanın en güzel akçaağaçları Bosna Hersek'te yetişiyor.
Hmm.
Kalpaklar'da yetişiyor. Ee, oradan profesyonel bir kesim yapılıyor. Ee, sonra keman yapımcılarına satılmak üzere dünyaya dağıtılıyor. Ön tahtası da ladin ağacından yapılıyor. Ladin çamgillerden bir ağaç. Reçinesiz beyaz çam demektir. Bizim Türkiye'de de Artvin'de de yetişiyor ama çok bilinçsiz kesimler olduğu zamanında. Orada da ağaçın e, nesli gitgide tükenmeye başladı. Ama dünyanın en güzel ağaçları İtalya-Avusturya sınırındaki Alplerde yetişiyor.
E, ben kendim bir dönem beş altı yıl öncesine kadar Türk ladini kullanıyordum. Şu an e, kaliteyi yükseltmem gerektiğini anladım zaten. O ustalar da bunu söyleyince. Kendim her sene İtalya'ya gidip e, fuarlara katılıp oradaki yetişen ağaçları, çünkü kendim ağaçları gidip seçmem, hissetmem ve dokunmam gerekiyor ağaçları. Ağaç böyle bir malzeme. Kendi tecrübeme göre, tecrübeme göre ağaçları seçip e, getirip burada işliyorum. Tabii burada bekletme, kurutma işlemi var. Bir ağacı bir on yıl kurutuyorum. Bazen de firmalar, dünya çapındaki firmalar kurumuş ağaçlar da bulabiliyorum. Ve o tabii benim ekstra bir şansım oluyor. E, o şekilde ve doğal kuruması gerekiyor bu arada.
Yani bunların e, ahşap parçalarını gidip bizzat kendin yurt dışından mı alıyorsun, sipariş mi veriyorsun?
Tabii bize bizzat kendim, yok bizzat kendim getiriyorum. Ee, en son bu pandemiden dolayı bir işte sipariş verme durumum oldu ama şimdi pandemi bitmek üzere, bitiyor çok şükür. Ee, yine de kendim gidip, bu arada hem gidip şey yapıyorum, biraz nefes alıyorum. Hem o ağaçları, o e, havayı da solumam gerekiyor. Yenileniyorum bu arada.
Evet.
Ama e, gidip kendim tecrübe edip almam çok daha isabetli oluyor. Tabii maliyetli oluyor ama e, sorun o değil. Sorun dedim ya, benim hedeflediğim bir şey. E, sonuç çıkması.
Evet. Ee, işini büyütmek istiyor musun? Ya başka kemanın dışında başka şeyler üretmek istiyor musun? Yoksa hedefim sadece ben keman.
Çok fazla istemiyorum. Evet, sadece kemanda branşlaşmak istiyorum dedim ya, bundan dört beş sene öncesine kadar e, hedefimi belirledim.
Hı hı.
E, önce Türkiye çapında, sonra dünya çapında bir keman yapımcısı olmak istiyorum. Yani e, hem memleketimi hem ülkemi duyurmak anlamında. Çünkü dedim ya, herkes bir kürek atıyor o şeye, başarı potasına.
Evet.
Oradan da ben de atmak istiyorum tabii. İskenderun'a ayrı bir vefa borcum var. Genelde İskenderun logosunu her yerde kullanıyorum. İskenderun'a ayrı bir böyle bir sevgim, bir sempatim var. Geçen işte iki bin on üçte mesela İtalya'da e, Sound ödülü almıştım İtalya'da. E, oradaki tabii İskenderun'a geldiğimi bilmiyorlar. Sadece e, sonuçları gördüğümde orada Ankara yazıyordu. Mail attım onlara. Lütfen dedim, ben Ankara'dan gelmiyorum, oraya İskenderun yazar mısınız dedim. Çünkü başkent Ankara olarak biliyorlar Türkiye'yi.
Evet.
E, bu anlamda keman yapım yarışmasında e, önce kemanları gönderiyorsunuz.
O ne ödülüydü? Ne ödülüydü? Neyden aldınız? Evet.
Jüri, şey, jüri geliyor, keman yapımcıları. Önce teknik anlamda bazı kemanları eliyor, bazı kemanlarda sergileme veriyor.
Hı hı.
Sergilemeden sonra çalanlar geliyor. Sergileme alan kemanlardan da bu sefer e, sesine bakarak sound e, derece, derecelendirmesi yapıyorlar. Benimki üçüncü olmuştu. Sound ödülü almıştım orada. Sergilemede de dokuzunculuk almıştım.
Şu anda geldiğin aşamada sen kendini nasıl görüyorsun üretim aşamasında? Hangi kategoride görüyorsun kendini?
Ya sanatta şöyle bir şey var. Ee, geçmişte kendimi çok daha yeterli hissediyordum. Tabii ki dedim ya, dünyadaki ustaları gördükten sonra bilgi edindikçe kendinin ne kadar yetersiz olduğunu görmeye başlıyorsunuz. Ve bu anlamda hep kendimi böyle şey, birçok daha görmem gereken şey varmış gibi hissederek e, hep o alanı boş bırakıyorum.
Evet, şu an bir aşamaya geldim. E, takdir de görüyorum. Ama acabası dahası var mıdır diye onunla çabalıyorum. Yani şuradayım diyemiyorum hala. Ama öğreneceğim çok şey var, onu biliyorum.
Bu kemanın üzerinde e, üreten insanların bir imzası vardı. Senin imzan ne?
Var. Ee, şöyle kendi ismi, hep isimdir yani bunlar.
Hı hı.
Firma ismi değildir. Firma ismi olduğu zaman e, direkt fabrikasyona girer.
Hı hı.
Çünkü yurt dışında da Türkiye'de de kemanı nereden aldınız dediğinizde kime yaptırdınız derler. İşte İsmail Kaya'ya yaptırdım derler. İsmail Kaya dediğiniz zaman bir etikettir zaten o.
Siz markalaş, o zaman siz kendi isminizle markalaşmayı.
Tabii kendi ismi, kendi ismi. Çünkü firma ismi koyduğun zaman direkt e, fabrikasyona giriyor. İsim kendidir mesela. Bu bahsettiğim ustalar da hepsi kendi ismi. Antonio Stradivarius bir şahıstır. Amati bir şahıstır.
Hı hı. Bir ara yurt dışından bir konuğunuz vardı.
Evet.
Yabancı bir konuğunuz vardı. Atölyenizde sizinle birlikte bir süre kaldı. Keman yapımı ustasıydı herhalde.
Evet.
O kimdi? Nereden geldi? Onunla nasıl bir iletişim kurdunuz da sizi tanıdı? Nasıl tanıştınız?
İşte altı, altı sene önce e, az önce bahsettiğim Brüksel'de atölyesine gittiğim usta oydu.
Onu bize...
E, bu arada Jean Strick adı. bin sekiz yüz altmış beşten beri bu iş yapıyorlar. Dünyada beş tane büyük atölyesinin, atölyenin sahibidir kendisi. altmış yaşında, e, beşinci kuşak. E, dünya çapındaki enstrümanlar restoratörlüğünü yapıyor. Keman yapımcısı, e, ekspert ve yarışmalarda jüri üyesi.
Evet.
Öyle bir e, profili var. Jean'la biz altı yıl önce tanıştığımızda en son işte iki yıl önce Fransa'ya gittiğimde onun atölyesine uğramak istedim. Ama bir denkleşemedik. Onun bir herhalde bir mahcubiyeti oldu. Ona da minik bir hediye göndermiştim. O sonrasında bir teşekkür etti. Sonra Jean'la biz e, daha sıcak samimi ilişkiler kurmaya başladık. Jean'dan bir gün böyle bir mail geldi. İsmail dedi işte Ocak ayında müsait misin? Tabii önce bir şaşırdım. E, buradayım evet İskenderun'dayım, niye soruyorsun dedim. Yanına gelip bir, seninle bir hafta zaman geçirelim mi dedi bu sefer. Tabii benim için önce bir şaşkınlık oldu. Çünkü dünya çapında bu adamın saati para ve çok yoğun bir adam.
Evet.
Benim buraya gelmek istemesi benim için bir lütuf. Bir, bir şey için, bir keman yapımcısı için. Ve sadece benim yanıma gelmesi. Bu arada kendi söyledi. Türkiye'de ilk defa senin yanına geliyorum ben dedi. Geldiğinde işlerimi kritik etti. Ee, çok güzel cümleler kullandı. Beni motive etti tabii bu arada. Bu motivenin, yani bütün yapımcıların aslında ihtiyacı var böyle motivelere. Türkiye'de dedim ya bu e, imkanlara ulaşma şansımız çok az. Sonuçta dünya çapında bir adam. Geldi işte e, bir hafta burada biz beraber e, iş yaptık, çalıştık. Bilgilerimizi paylaştık, kritik ettik. Bu arada işte teknik olarak e, birkaç sıkıntımın olduğunu söyledi. Şu an beni Brüksel'e davet etti. İşte bu pandeminin biraz da azalmasını istiyorum. Brüksel'de onun yanında belli müddet staj görmem gerekiyor. Teknik anlamda. Çünkü onun şeyi de söyledi. Bu cümleler çok güzeldi.
Teknik olarak, ahşap olarak e, ben benden çok öndesin dedi. Ben senden tecrübe olarak öndeyim dedi. Çünkü bu iş tecrübe işi. Birçok iş olduğu gibi. Tecrübe olarak bu sefer senin oraya gelip sana tecrübelerimi aktarmam lazım. Ee, zaten bir üstü zaten bu şeydir, Amerika'dır. Amerika sözünü de verdi bana. Amerika benim top noktamdır, hayallerimdir. Orada bir Amerika'da her sene Ohio'da düzenlenen bir e, workshop var.
Evet.
Enstrüman yapımcıların toplandığı bir yer var. Oraya beraber gideceğimizi söyleyince tabii benim e, mutluluğumun tarifi yok. Önce tabii Brüksel'deki o teknik anlamdaki o işleri halledip en son Amerika'daki e, kursu da beraber gideceğiz.
Ee, peki İsmail, bugüne kadar kaç tane elinden keman çıktı? Veya
Keman olarak e, yüz on yedinci kemanı yaptım geçen gün. E, Viola'da on iki tane, violonselde de on dört tane violonsel yaptım. Şu on beşinciye başladım şu an. Sayı aslında güzel, fena değil. E, tabii nereye kadar gider bilmiyorum. Elim tuttuğu sürece keman yapacağım yani.
e, sen de yanında yetiştirmek istediğin veya buna çırak diyelim alıp da bir yeni keman ustası daha yetişsin, benimle devam etsin.
Evet. Aslında istiyorum. E, istiyorum. Evet istiyorum ama e, dedim ya bu iş biraz gönül işi, aşk işi. E, çok isteyen biri gelecek. Onu istediğini göreceğim. Anca o zaman vereceğim. Bir de şöyle bir şey var. Tabii ki bu bilgilerimi aktarmak istiyorum. Ben mesela bu bilgilere e, çok zor ulaştım. Şu an bu bilgileri ben de birine kolaylıkla, çünkü bu işin gelişmesi gerekiyor.
Evet.
E, bir kültürümüz haline de gelmesini ben çok isterim. Bilgileri aktarmak da isterim. E, ama şu an dediğim gibi çok e, tüketim e, zamanındayız. Tüketim çağındayız. Yeni, yeni, yeni nesil iş sabır yok. Yani çok istediğini gördükten sonra belki e, yanında birini yetiştireceğim. Ama şu an böyle bir misyonum olmadığı için, çünkü bu işin üniversiteleri var.
<laughs>
E, şu an sadece işimin yoğunluğundan dolayı sadece kendimi işe verdim.
Evet. Peki ya, yapıp da özel siparişler de verdiğinde emeğinin karşılığını alabiliyor musun? Yani parasal anlamda da soruyorum yani.
Türkiye'de aslında çok fazla alamıyoruz maalesef. E, ama dedim ya, hitap ettiğimiz kesim ya biraz da tabii ekonomik kaygılarla da ilgili bir şey.
Evet.
Yurt dışında bu işin e, karşılığı çok daha net alınıyor. Dedim ya bu işin e, kültürümüze önceliğimiz olmadığı için de bazen karşılığını bulamıyor. Ama öyle bile olsa yapmaya da devam edeceğim yani.
Evet. Sohbetin için teşekkür ederim. Eklemek istediğin, eklemek istediğin herhangi bir şey varsa duygularını dile getirebilirsin.
Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Ee, burada konuk olarak çağırdınız beni. Ee, mutlu oldum. Benim için de güzel bir röportajdı.
Evet, e, yeni bir soru yorum programımızın sonuna geldik. E, İsmail Kaya konuğumuzdu. Ünlü bir keman yapım ustası.
Geleceği her zaman yukarılarda arayaraktan yurt dışında bu işin ustalarıyla bir araya gelerek daha yenisini, daha iyisini, daha güzelini, kulağa daha hoş gelen enstrüman kemanı yapabilmek için yola çıkmış. Başarı hikayesini bizimle paylaştı. Kendisine teşekkür ediyorum. Başka bir gün, başka bir soru yorum programında sizlerle tekrar birlikte olmak dileğiyle. Hoşça kalın.